Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Clash of Clans'ta en etkili Kara Ordusu Savaşı ile Klan Savaşı yapacağız inşallah arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Altın paket çekilişlerimiz arkadaşlar, altın bilet çekilişlerimiz olacaktır. Tek yapmanız gereken abone olup yorum yapmak arkadaşlar. Klan kodumuz da bu şekilde. Daha yeni oluşturulan bir klan olduğumuz için inşallah zamanla gelişeceğiz. Adımızı altın harflerle yazdıracağız arkadaşlar. Klan savaşını yapacağım. Daha önceden aşina olduğunuz İbrahim kardeşimle beraber. Güzel bir video olacak inşallah. Sözü İbrahim'e bırakıyorum.
Selam arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün size Orman Binici Ordusu'nu tanıtacağız biraz daha. Saldırıları tecrübe edinmeniz için elimizden geleni yapacağız. Klanımıza gelmek isteyen arkadaşlar için sesleniyoruz. Klanımıza gelin. Klan içi de altın bilet çekilişlerimiz olacak. Klanımıza gelirseniz hep beraber daha hızlı bir şekilde güçleniriz. Şu anda önümüzdeki 7 savaşı peş peşe almış bulunmaktayız. Klanımız güzel bir şekilde ilerliyor. Arkadaşlar bir de 1000 abone olursak canlı herkes için de altın bilet çekilişlerimiz olacak. Bir an önce 1000 abone olalım inşallah. Lafı fazla uzatmayacağım. Birinciyi ben üçlüyorum. İkinciyi, üçüncüyü klan savaşında Tunahan abim üçleyecek. Dördüncüyü ben savaşta. Abi istiyorsan bire bir gözcülük yap. Nasıl saldıracağımızı, neler yapmamız gerektiğini anlatayım inşallah.
Tamam inşallah. Ben şu an gözcülük yapıyorum birinci sıraya.
Arkadaşlar bir de yapmamız gerekenler anka topu, iki tane seken top. O kısmı oradan girmek istiyorum. Sağ üstten uçan kışlayı, sol aşağıdan okçu kraliçeyi atacağım. Ortadan orduyu salacağım. Biraz ordu ilerleyince şu zehir büyüsü, büyü kulesi var orada. Zehir büyüsünü atınca koruyucunun özelliğini basacağım. Ondan sonra klan kalesi boşmuş zaten ama zehir büyüsü elimde vardı. Onu da herolardan birine kullanırım. Binayı sarmaşıklaştırıp orduyu sağdan soldan bir yerden ilerletip en son belediyeyi patlatmayı düşünüyorum. İnşallah saldırıya geçiyorum abi.
Vallahi İbo sen güzel dedin. Ben olsaydım direkt belediyeden dalardım herhalde.
Abi belediyeden dalarsak koruyucunun özelliğini tam tutturamazsak işte belediyenin zehriyle ordu ölüyor abi. Ben belediyeyi sona bırakıyorum.
Bak.
Ha, bir yıldızda kalma ihtimalimiz olur. Ama genelde üçlüyorum. Çünkü orduyu yönettiğim, doğru yönettiğim zaman 3 yıldız geliyor arkadaşlar. Şimdi saldırı üzerinden de göstereyim inşallah. Saldırıya geçiyorum abi.
Tamam inşallah. Hadi bakalım.
Saldırıyı başlattım arkadaşlar.
Ben canlı izleye geçeyim hemen. Evet.
Tamam. Üst taraftan ok kraliçe gönderdim.
İzliyoruz İbo. Başarılar.
Aşağıdan uçan play attım. Hızlı bir şekilde hemen ordumuzu salıyorum şuradan.
İbo büyük hedefin kartal topuydu zaten. Onu indirdi.
Evet, kartal topu bakın arkadaşlar, zehri attıktan sonra çok güzel bir şekilde koruyucunun özelliğini bastım. Şu anda hiçbir sorun yaşamadan ilerliyorum.
Sağ iki tarafı da dondurdun. Sollu sağlı. Biraz zaman kazandın.
Aynen o şekilde abi.
Ordu biraz bölündü gibi. Ne yapmayı düşünüyor?
Monoliti bilerek, monoliti bilerek açık bıraktım. Monoliti alayım diye. Sonradan bir de monolitle uğraşmamak için monoliti açık bıraktım.
<clears throat>
Elimde bir öfke, bir buz büyüsü saklıyorum. Yani çok iyi bir şekilde şu anda ilerliyorum.
Vallahi bu çok çok mantıklı saldırı yapıyorum bence. O monolit olayın bence çok hoş oldu.
Evet. Şu anda da abi bir tane öfkeyi çok iyi bir yere değindirdim. Belediye binasının orasında görünmezlik büyüsüyle beraber dondurdum.
Evet.
Şu anda belediye binası da alınmak üzere. Tek hamlede belediyeyi alacağım.
Vallahi süper. Hatta İbo şöyle söyleyeyim. Bence bu orduyla bir belediye daha fullersin gibime geliyor.
Aynen. Yani şeyleri sonradan kullandım, özellikleri. Hero özelliklerini sonradan kullandım. Çok hızlı bir şekilde zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan köyümüzü fullledik.
Maşallah. Eline koluna sağlık.
Abi istiyorsan istek at.
Arkadaşlar
Ben diğer köye geçeyim. E, isteğini doldurayım abi. Ondan sonra da savaşını sen yap abi inşallah.
4'e geç İbo sen. 4-5'i yapalım. Ondan sonrasında ayrı bir video yapalım benimkilere. Nasıl olur? Ben öyle düşündüm.
Olur abi. Nasıl istersen olur. İstiyorsan abi sen bir istek at. Hem asker atmış olayım sana.
Tamam olur.
Buradan da diğer savaşımı yapayım ben.
Tamam. Sen saldırı açacağın hesabı da dolduralım seni.
Yo, dolu zaten abi. Onu doldurmuştum önceden.
Tamam.
Şimdi ben o zaman kaça saldırayım abi?
4 2 3 bende, 4 sende.
4'te başlayalım o zaman.
<clears throat>
4'e şöyle bir gözcülük atıyorum abi.
Ben de geldim.
4 zaten acayip bir değişik <laughs> düzen yapmış abi.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben.
Troll düzen de diyorlar.
İbo lafını balla kestim. İbrahim gerçekten bu konuda çok iyi. Clash of Clans'ta. Hani benden daha bilgi seviyesi yüksek. Çok çok fazla. Ha şöyle derler ya. Benim hocam da İbo yani. İbrahim kardeşim. Çok sevdiğim birisidir. Bu tarz bir oyunda daha farklı bir oyundan geldik bu oyuna biz de.
Eyvallah abi, sağ ol.
Çok sevip sayarım kendisini. Saldırıları da çok iyidir. Cidden şunu söyleyeyim. YouTube üzerine görmüş olduğunuz videolardan çok kaliteli saldırı taktikleri mevcut kendisine. Sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz inşallah. O yorumlara bakar görür yani.
Evet, teşekkür ederim. Abi 4 numarada da saldıracağımız yer Anka topunun oradan okçu kraliçeyi atacağım. Sağ üstten de uçan kışlaya atacağım abi. Ondan sonra belediye zaten yine en sona bırakırım. Bu sefer klan kalesinde arkadaşlar asker varmış. Demek ki birinci herkese asker bağışlanmış. Ona kimse atmamış. Bunda zehirimizi kullanacağız klan kalesine. Monoliti de dondurabilirim abi belediye binasıyla beraber. Çünkü ordu çok sağa ve sola gideceğini düşünüyorum. O kadar karışık bir düzen ki ordunun bir kısmı sağdan bir kısmı soldan ilerleyeceği için monolit bizi riske atmasın. Belediye ile monoliti en son ayıklarız gibi geliyor. O yüzden saldırıya başlıyorum.
Tamam inşallah.
Saldırıya geçtim abi.
Canlı izleyelim biz de. Evet. Üstten kışlayı saldın, alttan kraliçeyi gönderdin.
Abi okçunun olduğu yerden de orduyu salmak istiyordum.
Ha, bütün orduyu alttan saldırmayı tercih ettin.
Evet abi, öyle yaptım. Çünkü çok aşırı dağılacağını bildiğim için
Gayet güzel.
hepsi sol taraftan ilerlesin diye düşündüm. Belediye ile monoliti de şu anda donduruyorum. Yani arkadaşlar çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi orduyu çok riske atmamak için bir sağdan bir soldan ilerlettim. Çünkü şey çok dağınık bir düzende. Monolitin orası açıldı gördüğünüz gibi. Monoliti donduruyorum. Belediye ile uğraşmadım bile. Çünkü bütün hero özelliklerinden tutun hepsi duruyor neredeyse. Yani askerlerim de duruyor. Ordumun da bir kısmı duruyor. Zaten Barbar Kral tek başına belediyeyi alacak. Hatta Barbar Kral'dan önce Kraliyet Şampiyonu gitti. Özelliğinde basayım, belediyeyi de alsın. Hiç yorulmayalım. Bitti. Savaş bu şekilde tamamlandı.
Arkadaşlar gerçekten saldırı basit gibi gözükebilir. Fakat orduyu eritmeden saldırı yapmak marifet istiyor. Hani dışarıdan baktığınız zaman diyor ya ne var bunda, ben de yaparım, ama işte saldırı esnasında bunları özümseyip saldırmak marifet istiyor gerçekten ve İbrahim gerçekten orduyu eritmeden saldırı taktiklerini yapıyor. Yani o büyüleri yönlendirmeyi güzel kullanıyor.
Abi evet abi, teşekkür ederim. İstek attım abi. İstiyorsan bir savaş daha yapalım bu hesapla.
Tamam, doldurayım ben.
Tamam abi, sen doldurabildiğini doldur, ben geri kalanı şeyle alırım.
Gönderdim o. Seviye düşük olduğu için az atabildim ama.
Evet ya, klanımız daha yeni gelişmekte olan bir klan. Abi sonra 5'e saldırıyorum. Sonra da istiyorsan nasıl dersen, istiyorsan senin savaşlara da geçebiliriz. Sonra başka bir video yapayım dersen senin savaşları başka bir videoda da ele alabiliriz.
Başka bir videoda geçeriz.
Nasıl dersen.
Öyle daha güzel olur. Çünkü ikiye bölünmüş olur. Videoda çok uzun olmaz bu şekilde.
Tamam, o zaman ben 5'e saldırıyorum abi.
Beşi gözcülük yapıyorum beşe ben.
Ben direkt saldırdım artık. Zaten hani bu köyler biraz basit oluyor. Yine Kartal topunun oradan arkadaşlar Okçu Kraliçeyi sol yukarı taraftan da şeyi göndereceğim. Uçan kışlayı göndereceğim arkadaşlar. Yukarı orta kısımdan da orduyu salacağım. Şimdi başlıyorum savaşa. Bir tane de duvar açsın diye orman binici gönderdim arkadaşlar.
Ortadan yardırıyorlar.
Ortadan gönderdim arkadaşlar orduyu. Çok güzel bir şekilde şu anda ilerliyoruz. Yani her şey istediğimiz gibi. Koruyucunun özelliğini bastım. Orduya bir öfke büyüsü gönderdim. Hiç zorlanmadan rahat bir şekilde geçiş yapsın diye belediyeyi bilerek dondurdum. Ama dondurdum diyorum. Sarmaşıkladım. Klan askerlerine de şey gönderdim. Zehir büyüsünü gönderdim. Şu anda çok rahat bir şekilde ilerliyoruz. Yani istesem büyülerin, şu anda kalan büyülerin hepsini arttırırım ama hani ordu düzenimiz bozulur. Öfke büyüsünü ve buz büyüsünü atayım arkadaşlar. İstiyorsanız son iki klan kalesi büyülerini arttırayım. Hani arttırabildiğimi de görmüş olursunuz. Bu şekilde. Başka büyü kullanmayacağım arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Koruyucunun kraliyet şampiyonunun özelliğini basıyorum. Okçu Kraliçenin özelliğini de size hediye olarak bırakıyorum.
Maşallah İbrahim.
Savaş bitmiştir.
Eline koluna sağlık.
Rica ederim abi. Yani arkadaşlar savaşlar çok basit bir şekilde ilerliyor.
Güzel oldu.
Ben 16 belediyede de olsun, 15 belediyede olsun. Zaten aşağı belediyeler çok güçsüz olduğu için çok daha kolay bir şekilde üçlüyoruz.
Ama 16 belediyede de benim çoğu zaman ordum artıyor arkadaşlar. Bazen hero'ların özelliği de artabiliyor. Yani düzenden düzene her zaman değişir. Full artı full köylerde istediği düzenle gelsin. Yani her türlü fullenir. Ha insanoğlu bazen hata yapabilir ama ikinci saldırıda genelde bu hatayı tolere ederiz. Ama biz ikiye bırakmamak için ilk saldırıda fulllememiz lazım. Abi istiyorsan İbrahim hesabımdan bir saldırı kalsın. Aksilik olur, bir şey olur. Tolere edebilmemiz için istiyorsan elimizde tutalım bir saldırımızı.
Olur olur, güzel olur. Ben şimdi şöyle bir inceleyelim rakip alt segmentleri. Hani çok sıkıntı yaratabilecek bir hesap var mı diye.
Yani şu anda sıkıntı yaratacak pek bir hesap kalmadı zaten. 6'yı da Kasım hesabıyla da fulleriz zaten.
Yani güçsüzler fullendi yani.
Evet. Yani fullenemeyecek hiçbir hesap yok.
Diğerleri biraz daha basit.
Şu anda 45 yaparız yani çok rahat.
Vallahi diğer savaşlar daha zor geliyordu. Bu savaş aşırı basit geldi. Yani çok zor geldiği için mi bu savaş basit geldi? Yoksa daha doğalı bu şekilde mi bilemiyorum ben.
Yani abi hani artık el alıştıkça abi bir de hızlı saldırıp neyi nereden göndereceğini öğrendiğin zaman abi her saldırı aslında kolay. Ama tabii ki belediye 16 ile belediye 15 ve 14'ün gücü bir olmadığı için daha basit geliyor.
Gerçekten yani belediye 15 full hesapla belediye 16 çok fark ediyor ya. Hani
Çok aşırı fark ediyor abi, evet. Yani çünkü seken top ve o,
orduda full olduğu için belediye 15'i cortlatıyor direkt.
evet, çoklu okçu kulesi ve seken top gerçekten çok aşırı iyi iş yapıyor abi. Hele hele seken topu ben çok beğeniyorum. Hani en iyi işi seken topun yaptığını düşünüyorum. Yani çok inanılmaz iş yapıyor. Yani hasarı çok güzel. Yani monolit zaten dememize gerek yok. Kartal topunu insanlar almıyor abi. Küçümsüyorlar kartal topunu. Bu sebepten dolayı da genelde fullleyemiyorlar. Kartal topunun olduğu bölgeden girmemiz ve belediye binasını sarmaştırıp en sona bırakmamız lazım arkadaşlar. Bunu yapabilirsek %93 yıldız gelir. Kartal topu çünkü bu yeni güncelleme ile beraber çok inanılmaz büyük bir hasar vuruyor ve canı da çok yüksek.
Yani mantığımız bu. Kartal topunu önceden indirmek, sonrasında belediyeyi sarmaşıklaştırmak. Doğru mu?
Evet abi. Kartal topunu ilk hamle olduğu bölgeden sağından solundan ortadan ordu şekli, yani sol taraftan okçu kraliçe, sağ tarafından uçan kışla, orta kısımdan da atıyorum ordumuz. Ordu orta kısımdan ilerlemesi lazım arkadaşlar. Yani ben ordu niye sağdan okçuyu soldan atıyorum uçan kışlaya gönderiyorum? Ordu sağa sola kaçmasın diye. Ordu ortadan ilerlesin diye. Ama sarmaşık büyüsünü de öyle bir gönderiyorum ki ordu en son bir yerde toplanıyor. Yani orduya yön veriyoruz aslında sarmaşık büyüsü sayesinde.
Yani bunları zamanla zaten size daha çok göstereceğiz arkadaşlar. Biz her klan savaşında böyle size video çekeceğiz. Her iki güne bir böyle videolarımız gelecek. Başka saldırı taktikleri isteyen arkadaşlar olur. Belediye 14, belediye 14'teyiz. Bize belediye 14'te nasıl saldırı yapacağımızı göster derseniz de ona yönelik de videolar çekerim. Çünkü klanımızda yani Tunahan abi istiyorsan klan kısmına gir. Belediye 15, belediye 14, belediye 13 hesaplarım mevcuttur arkadaşlar benim.
Evet.
Yani klan kodumuzu da göster abi istiyorsan tekrardan. Gelmek isteyen arkadaşları bekleriz. Yani her türlü saldırıya açığız arkadaşlar. Hangi köy binasından saldırı isterseniz 16, 15, 14, 13 hepsinden video çekebiliriz.
Aynen öyle. <clears throat>
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın inşallah.
Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İbrahim'in güzel savaşlarını izledik. Detaylı bilgilendirici içerikler verdik sizlere. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İnşallah daha kanalımız yeni, tazecik. Sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın.